Yüreğinde yalnız hasret olacak. O güzel gözlerin yaşla dolacak. Kurduğun hayallerin yarım kalacak. Sen beni o zaman özleyeceksin. Bütün ümitlerin bitecek bir gün. Emelin olacak yaşadığın dün. Günlerin geçecek mutsuz ve üzgün. İşte beni o an özleyeceksin. Aşkı mutluluğu orada sanırsın. Bir gün insanları sen de tanırsın. Kendin gibi sanma, hep aldanırsın. Beni anlayacak, özleyeceksin. Çaresiz kalmayı bilir misin sen? Ne yapar hayata, kadere küsen? Yine gider misin bunları bilsen? Bir gün öğrenecek, özleyeceksin. Söylediklerime inanmıyorsun. Gerçek değil bunlar, yalan diyorsun. Haydi git o zaman, ne bekliyorsun? Gün gelecek beni özleyeceksin, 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 özleyeceksin.